Başak elli iki
Life.
Şahincili projesi, iki satılık sıfır, on dört adet daire ve bir adet dubleks dairenin tanıtım klibi. Kuzey Gayrimenkul sunar. İlan No yedi yüz yedi. Kuzey Gayrimenkul ve Başak elli iki güvencesi ile yeni projemizde toplam on beş satılık daire yeni sahiplerini bekliyor. Daireler iki artı bir yüz on beş metrekare, üç artı bir olan dairelerimiz yüz otuz metrekare, dubleks olan dairemizde beş artı iki dört yüz beş metrekare kullanım alanına sahiptir. Gelin üç artı bir olan dairemizin iç görsellerinden başlayarak projemize göz gezdirelim. üç artı bir dairemizin giriş salonundayız. Hemen sağ tarafta ebeveyn banyolu yatak odası mevcuttur. Yan odası çocuk yatak odasıdır. Balkonludur. Arka bahçeye cephe, balkon görünümü. Hemen karşısında banyo, tuvalet ve lavabonun olduğu bölümü izlemektesiniz. Gayet geniş ve kullanışlı bir banyo keyfi için tasarlandı. Banyonun hemen yan tarafı Alaturka tuvalet bölümü. Hemen karşısında misafir yatak odası vardır. Dairemizin en geniş kullanım alanı olan oturma odasındayız. Mutfağı, odanın derinliğinde ayrı bir kullanış imkanı sunmaktadır. Mutfağın hemen yanında olan, balkona açılan bölüm ile balkonunuzda otururken ve misafirlerinizi ağırlarken sunumlarınızda daha pratik ve kolay sunum yapabilirsiniz. iki artı bir dairemizin oda dağılımını izleyeceksiniz. Oturma odası geniş ve kullanışlı. Mutfak oturma odanın derinlemesine içerisindedir. Hemen yanında balkonu vardır. Alaturka tuvaleti. Çocuk odası. İzlediğiniz bölüm alt katıdır. İçten üst kata giden merdiven görünümü. beş artı iki odalı olduğu için tanıtımını biraz hızlandırılmış izleyeceksiniz.
Dubleks dairemizin üst katını izlemektesiniz. Eşsiz büyüklüğe ve uzunluğa sahip terası, diğer dairelerde katlanır camlı teslim edilirken dubleks dairemizin terası açık şekilde teslim edilecektir. Detaylı bilgi için Kuzey Gayrimenkul Danışmanları Barış Özcan sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz dört yirmi sekiz yirmi beş, Rıdvan Şahin sıfır beş yüz kırk dört üç yüz kırk üç yetmiş dört seksen dört, Tarık Çelebi sıfır beş yüz yedi iki yüz yetmiş iki yetmiş yedi altmış üç, Ofis, Şarkiye Mahallesi Barbaros Caddesi yirmi üç bölü iki, Altınordu Ordu.